Yapılan kapsamlı araştırmalar uzun ve sağlıklı bir yaşamın sırrının genetikten çok yaşam tarzımızda yattığını ortaya koyuyor. Biz de sizler için bu bilgileri araştırdık. İşte yaşam sürenizi önemli ölçüde etkileyebilecek on faktör. Birincisi yaptığımız sporun türü. Bir grup araştırmacı Kopenhag Şehir Kalp Çalışması için yaklaşık dokuz bin kişiden toplanan yirmi beş yıllık verileri inceledi ve çalışma sonucunda bazı şaşırtıcı bilgilere ulaşıldı. Buna göre tenis oynayanlar hareketsiz bir yaşam tarzı benimseyen insanlardan tam dokuz nokta yedi yıl daha uzun yaşıyorlar. Badminton sporunu yapanlarsa altı nokta iki yıl, futbol oynayanların da dört nokta yedi yıl daha uzun yaşadıkları öne sürüldü. Ayrıca bisiklet sürme üç nokta yedi yıl, yüzme üç nokta dört yıl ve koşunun üç nokta iki yıl ömrü uzattığı tezine varıldı. İkinci faktör mesleki pozisyon. Yüksek statülü bir işte çalışmak sadece maddi refahınızı değil, aynı zamanda yaşam sürenizi de etkiliyor. iki bin on altı yılında İspanya'da elli yaş ve üzeri yaklaşık beş milyon altı yüz bin kişi üzerinde yapılan bir araştırmada mesleki pozisyonun insanlar arasında uzun yaşamda eşitsizlikler yaratan bir faktör olduğunu ortaya koydu. Araştırmada özellikle yönetici pozisyonundaki kadınların en uzun yaşam süresine sahip grup olduğu belirlendi. Üçüncü faktör medeni durum ve birlikte yaşama. Araştırmalar evliliğin sadece bir sosyal kurum olmadığını, aynı zamanda sağlığımız üzerinde de önemli bir etkisi olduğunu söylüyor. Yine yapılan bir araştırmaya göre resmi olarak evli olmayan ama birlikte yaşayan çiftlerin de ömürleri buna bağlı olarak daha uzun oluyor. iki bin yirmi üç yılında Cambridge Üniversitesi tarafından yayınlanan bir araştırmada evlilik ya da birlikte yaşamak sosyal destek sağladığı için yaşam süresini uzatabiliyor. Yeni bir partnerle yaşayan dul kişiler bile evli kişiler kadar uzun yaşarken boşanmış kişiler de bekarlara göre daha uzun yaşıyor. Dördüncü faktörümüz minnettarlık. Minnettarlık duygusu sadece duygusal sağlığı değil fiziksel sağlığı da olumlu etkiliyor. Araştırmalar sonucunda minnettar olan kişilerin daha uzun yaşadığı ve daha az hastalandığı gözlemlendi. iki bin on altı yılında yaş ortalamaları yetmiş dokuz olan yaklaşık elli bin kadın hemşire altı maddeyi içeren bir şükran anketi doldurdu. Araştırmacılar iki bin on dokuz yılında bu katılımcıları takip ettiler ve yüksek oranda minnettarlığa sahip olan kişilerin ölüm riskinin yüzde dokuz daha düşük olduğu tezine vardılar. Beşinci faktör uyku kalitesi. Sıklıkla lanse edilen yedi sekiz saatlik uyku daha uzun ve daha sağlıklı yaşamanıza yardımcı olmak için en uygun strateji değil. Yani aslında yeterli değil. Uyku kalitesi de önemli. iki bin yirmi üç yılında yapılan bir araştırma yaklaşık yüz seksen bin kişinin uyku alışkanlıkları ile ilgili verileri analiz etti. Bu analize göre genel olarak kaliteli uyuyan erkek katılımcıların dört nokta yedi yıl, kadın katılımcıların ise iki nokta dört yıl daha fazla yaşadığı ortaya çıktı. Altıncı faktör sağlıklı beslenme.
Biraz daha özelleştirecek olursak Akdeniz diyeti kronik hastalık riskini azaltarak metabolizmanın iyileşmesini ve daha sağlıklı hale gelmesini sağlıyor. Buna bağlı olarak da uzun yaşamı destekliyor. Araştırmacılar yirmi beş yıl boyunca üç yüz on beş kadının diyetlerini analiz eden bir çalışmanın sonucunda Akdeniz diyeti uygulayan kadınların daha sağlıklı ve yüzde yirmi üç oranında daha uzun yaşam sürebilecekleri kanısına vardılar. Yedinci faktör aralıklı beslenme. Öğünlerimiz arasında belirli aralıklar bırakmak, bir diğer adı aralıklı orucun, vücudumuzun daha enerjik olmasını sağladığını, daha da önemlisi ömrü uzattığını biliyor muydunuz? Hayvanlar üzerinde yapılan bir araştırma, kronik ve yaşa bağlı hastalıkları aralıklı orucun önlediği ve özellikle kemirgenler üzerindeki çalışmalar sonucunda da yaşam süresini uzattığı kanıtlandı. Sekizinci faktör sosyal ilişkiler. Günümüzde hızla gelişen teknoloji ve bireyselleşme eğiliminin insanları birbirinden uzaklaştırarak yalnızlığa ittiği gerçeğini yadsıyamayız. Yapılan pek çok araştırma sosyal ilişkilerin insan sağlığı için beslenme ve barınma kadar temel bir ihtiyaç olduğunu söylüyor. bin dokuz yüzlü yıllardan beri sürdürülen kapsamlı çalışmalar güçlü sosyal bağların yaşam süresini ortalama yüzde elli oranında uzattığını ortaya koyuyor. Örnek vermek gerekirse iki bin on üç yılında gerçekleştirilen ve yirmi sekiz binden fazla kişiyi kapsayan büyük ölçekli bir araştırmada sosyal ilişkilerin yaşam süresi üzerindeki etkisini daha da netleştirdi. Bu çalışmada sık sık sosyalleşen bireylerin ara sıra sosyalleşenlere göre ortalama daha uzun yaşadığı gözlemlendi. Dokuzuncu faktör bir amaca sahip olmak ve hedef belirlemek. iki bin on dokuz yılında Amerika Birleşik Devletleri Sağlık ve Emeklilik Araştırması'na katılan altı bin dokuz yüz seksen beş kişinin üzerinde yapılan araştırma sonucunda hayatta bir amaca sahip olmanın ömrü uzattığı tespit edildi. Bu amacın büyüklüğü ya da önemi fark etmiyor. Aileye karşı sorumluluk duygusuna sahip olmak, toplumun refahı için çalışmak ya da sadece hobilere dahil olmak hayatı daha sağlıklı ve uzun yaşamak için yeterli. Onuncu ve son faktörümüz ise iyimser bir tutum. İyimserlik yalnızca rahatlatıcı bir ruh hali değil, sağlığı ve dolayısıyla yaşam süresini de etkiliyor. iki bin yirmi iki yılında Journal of the American Geriatric Society'de yayınlanan ve yüz elli dokuz bin iki yüz elli beş kadının üzerinde yapılan bir araştırmada iyimserliğin ırk ve etnik köken fark etmeksizin insan ömrünü yüzde on daha uzattığını öne sürdü. Özetle uzun ve sağlıklı bir yaşam için yaşam tarzımız büyük önem taşıyor. Bu on unsur da uzun ve sağlıklı bir yaşam için birer yol haritası niteliğinde. Peki siz bu on faktörden kaçını uyguluyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.